Merhabalar değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kumar kaybettirir mi, kazandırır mı? Bunu konuşacağız. Kumar, başta söylüyorum, asla ve kata oynanmaması gereken kötü bir alışkanlıktır. Şimdi hepinize soruyorum değerli dostlar. beş bin liranız var. Bana, bana diyorsunuz ki işte Mehmet hocam sen bize on bin lira ver. Evet, biz de sana iki bin lira verelim. Ama kazanacaksın yani. E tamam, on bini verdik. Ondan sonracığıma iki bini alamadık, kaybettik. Diyorsun ki hocam bu sefer on beş bin ver, otuz bin al. Vay be diyorsun, nasıl olacak bu falan. on beş bin veriyorsun, otuz bini de alamıyorsun. O da öyle gidiyor. Gitti mi yirmi beş bin lira? Diyorlar ki sana, ulan bu sefer bak çok büyük teklif var. yirmi bin lira ver, yirmi üç bin lira al. Sen de tamam diyorsun, olur. yirmi bin lirayı veriyorsun ve yirmi üç bin lirayı kazanıyorsun. Halbuki kazanmıyorsun. Sen zaten yirmi beş bin lira kaybetmişsin. iki bin lira adamın cebine kalıyor. Sen o kazandığın yirmi üç bin lirayı kar sayıyorsun. İşte bunu ben yirmi bin olarak söyledim ama işte beş yüz ver, şu kadar al, yüz ver, bu kadar al. Yani arkadaşlar o parayı siz kazanıyorsunuz. Belki de kaybediyorsunuz. Ama bir kişinin kazanması demek on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kişinin kaybetmesi demek. Şöyle düşünün arkadaşlar. Babanızın kaybolan parasını benim harcamam gibi düşünün. Çok saçma gibi geldi ama örnek bu kadar basit. Yani siz de kumar oynuyorsunuz, biz de. Sizin babanızın bütün paraları gidiyor. O paralar bana geliyor, ben harcıyorum. Nasıl bir duygu? Çok kötü bir duygu. Allah kimseye göstermesin. Bir de asla şunu unutmayın arkadaşlar. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ya abi diyor, müthiş kar marjı var. Mükemmel yükselişi var. on numara yüksek veriyormuş. Şöyle para veriyormuş. Böyle dolar veriyormuş. Böyle altın veriyormuş. Ya dostlar, hiç kimse kazanmadığı parayı bir başkasına dağıtmaz. Bunu unutmayın. Şimdi çok basit bir örnekle anlatayım. elli T L kazanmasan bir yemek yiyebilir misin? Veya yüz T L kazanmasan o parayı harcayabilir misin? Mesela cebinde sıfır T L var. Para kazanmadan para harcayabilir misin? Harcayamazsın. Kumar masaları da böyle. Paraları başkasından kazanmadan, başkasından çırpmadan, çalmadan sana veremez. Ve asla şunu hiçbir zaman unutma.
Oynadığım kumar oyunlarında, kağıtta, başka oyunlarda, farklı oyunlarda, hangi oyunlar olursa olsun, topu, şekeri, kağıdı, ruleti vesaire vesaire, isim vermeyeceğim. Hiçbir zaman o oyunu oynayan kişi kazanmamıştır. Hep masa kazanmıştır, oynanan makine kazanmıştır, makinayı yöneten sahibi kazanmıştır. O sahibi milyonluk, milyarlık, trilyonluk, katrilyonluk, bilyonluk olmuştur. Ama siz her zaman milyonluk kazancın, mesela ya şöyle örnek vereyim, milyarlık kazancın milyonunu dağıtır. Ya da daha anlaşılır örnekle vereyim. bir milyonluk kazancın yüz bin lirasını, beş yüz bin lirasını veya iki yüz üç yüz bin lirasını dağıtır. Geriye kalan altı yüz yedi yüz bin lirayı cebine gider. Yani asla kazanmadan parayı size vermez. Birçok kişinin emeği, birçok kişinin belki de hakkıyla, alın teriyle kazandığı o paralar maalesef ki haramla karışmaktadır. Kumardan uzak durmanızı temenni ediyorum. Ve asla hiç kimse size havadan, karadan para vermez. Bir not daha düşüyorum. Hiçbir devletin kurumu, kuruluşu, devletin polisi, savcısı, hakimi sizi arayıp da şurada şu para kaptırılmış, bu parayı gidecek veya paranız şuraya karışmıştır, lütfen bu paranızı kurtarın gibi bir durum söz konusu olmaz. Hem kumardan da böyle bağlayayım. Bu tür kötü dolandırıcılıklara da dikkat edin. Paralarınızı ne kumara ne de kötü kumar düşünceli insanlara kaptırmayın diyorum. Hakkınızla, helalinizle, hakikatinizle, alın terinizle kazanın. yüz lira kazanın. Haram kazanmayın. Hak yiyerek kazanmayın. Bir başkasının hakkını gasp ederek kazanmayın diyorum. Hepinizi çok daha güzel, helal ve bol helalinden kazançlı günlere emanet ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.